Nuray Babacan, A K P'de yargı paketi zirvesi. Demli siyasetçilerin sık sık A K P'li siyasiler ve bürokratları arayıp açılımla ilgili yasa çalışmaları ne zaman başlayacak diye sorduğunu aktararak başlayalım. Çünkü meclisteki komisyonda bilinen sorunları bir kez daha dinleyen üyeler niye beklendiği ve kimin beklettiğiyle ilgili sorular soruyorlar. Cumhur İttifakı'nın A K P kanadı ağırdan almaya devam ettiğini geçen hafta yaptığı yargı paketi zirvesinde de gösterdi. Öğrendiğimize göre Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan on birinci yargı paketi partide masaya yatırıldı. Sarayda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, danışmanlar ve ilgili bürokratların katıldığı toplantıda içeriği az çok bilinen paket enine boyuna tartışıldı. Oradaki herkes açılımla ilgili düzenlemelerin uygun zamanı beklediği konusunda ikna olmuştu. Toplantıda paketin ağırlıklı olarak yargının hızlandırılması üzerine kurulması istendi. Paket bu haliyle adalet sistemindeki sorunlara yeni yama yapma amacı taşıyor. İçeriğine ilişkin genel başlıklar medyada da çıktı. Ama herkesin merak ettiği bu paketin genişleyip genişlemeyeceği. Bugünkü haliyle içinde ne herkesin pandemi affı olarak bildiği kısmi af, ne genel af, ne de umut hakkı düzenlemesine ilişkin bir hüküm var. Herkes biliyor ki bunlar siyasi kararlar. Hadi yapın deyince paketin hızla değiştiğini görme olasılığı var. onuncu yargı paketi de bu amaçla yola çıkmış, siyasi iklim uygun değil diye içindeki kısmi af anlamına gelecek maddeler ayıklanmıştı. O yüzden on birinci yargı paketinin bugünkü hali kimseyi yanıltmasın. Paket küçük bir hamleyle bambaşka bir şeye de dönüşebilir. Zira çalışmanın içinde olan A K P'liler de gelecek talimata göre şekil değiştirebilir. Bunu sağlayacak iz maddeler var bilgisini paylaştı. Mevcut haliyle paket kısmen yargının hızlandırılması amacı taşıyor. Çok sayıda tıkanıklık ve sorun palyatif önlemlerle çözülmeye çalışılıyor. Bütüncül bakılmadığı için bir yer yapılırken diğer taraf bozuluyor. Özetle pakette bilişim ve dolandırıcılık suçlarında ceza artışı, sanal kumar suçları, suça sürüklenen çocuklarla ilgili maddeler, cezanın yaş arttıkça artması düzenlemesi, trafik suçları, düğün gibi kutlamalarda silah kullanmaya yönelik yeni hükümler bulunuyor.
Bu çalışmanın meclisin yeni yasama döneminde çok konuşulacağı herkes biliyor. Paket siyasi rüzgara göre şekil alacak. Tekrar başa dönersek, o yüzden Açılım Komisyonu'nun çalışma temposu ve iktidardan aldıkları izlenimler demlileri pek mutlu etmiyor. Sık sık açılım süreciyle ilgili kapılı kapılar ardında neler olduğunu öğrenmek için adım atıyorlar. Sadece yasa çalışmaları değil, Adalet Bakanlığı'nda takip edilen dosyalarla ilgili de beklenen hızda sonuç alamamaktan şikayetçiler. Bakanlığa verilen mahkum dosyaları da çok yavaş sonuçlandırılıyor. DEM Parti eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, artık komisyon dinlemeleri bırakmalı, yasa çıkarmalı diyerek ruh hallerini dile getirdi. Bu treni kaçırırsak tekrar yüz yıl önceki kaos, krizi bu topluma yaşatmak durumunda kalabileceğiz diyen Bakırhan, işin çok bileşeni olduğunu herkesten iyi biliyor. Konu, yasayı hazırlayan Adalet Bakanlığı'yla da, içeriğini konuşan genel merkez yöneticileriyle de direkt ilgili değil. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın A B D gezisinden tutun da Suriye'nin kuzeyindeki S D G bölgesiyle ilgili atılmayan bir sürü adımla, MİT'in bölgeyle ilgili hazırladığı raporlarla, A K P'nin ortağı M H P'nin bu tıkanıklık karşısında nasıl pozisyon alacağıyla ilgili.